Selamun Aleyküm kardeşlerim. Yasin Cüzü kitabında görünce paylaşayım istedim. Bazen hepimizde olur. İnsanın gözüne bir ağrı girer. Belki bir hastalığın habercisidir. Belki göz tansiyonudur ya da başka bir şeydir. Ama o ağrı geldiği zaman insanı baya baya bir rahatsız ediyor. Yani insan çok çaresiz kalıyor. Gözde çok hassas bir nokta. Yani Allahu Teala'ya ne kadar muhtacız. İnsanoğlu ne kadar zavallı. Efendi Hazretleri sigara kağıdından daha zayıf insan. Yumurta gibi düşse kırılır gider. Geçen sene bayram sabahı düştüm, kolum kırıldı. Bu kadar işte. Kafirler nasıl da Allahu Teala'ya kafa tutuyor. Nasıl şımarıyorlar, nasıl Müslümanlara hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar. Allah Allah. Yahu sizin dedeniz Firavun ne oldu? Ben ilahım dedi, ne oldu? Denizde boğuldu gitti, ha şimdi cesedi müzelerde. Ya Allahu Teala'ya kafa tutulur mu ya? Müslümana kafa tutulur mu ya? İnsanoğlu aciz, zayıf. Ne oldu Firavun, ne oldu? Hazreti Musa Aleyhisselam'ı şey yaptı ordusuyla, değil mi? Güya Hazreti Musa Aleyhisselam'ı öldürecek. Adamlarıyla bir gitti. Musa Aleyhisselam vurdu asayı. Mucize Kur'an'da geçiyor. Açıldı oradan yol, 12 tane yol olması lazım. Onlar geçti Musa Aleyhisselam. Firavun da geçerken hop deniz üstüne geldi. Baktı deniz geliyor. Ben Musa ve Harun'un Rabbine iman ettim dedi ama el ana şimdi mi? Kabul edilmedi. İnsan haddini bilmesi lazım, şımarmaması lazım. Ben ne diyecektim, nereye geldim? Göz ağrısı çeken kimse Tebareke suresini her gün 3 kere olmak üzere toplam 3 gün boyunca hastalığının geçmesi niyetiyle okursa Allahu Teala'nın izniyle gözündeki ağrılar geçer buyurulmuş. Göz ağrısı olan kardeşlerim 3 kere Mülk suresini okuyacak. 3 gün boyunca Allah'ın izniyle gözündeki o ağrılar geçermiş. Burada kaynağı da var kardeşlerim. Evet, Allah'ım şifalar ihsan.